Hepinize yeniden merhabalar. Ay arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir cezalı challenge'la karşınızdayız. Burada bol bol kağıtlarımız var. Yazmadık daha, bir video söyleyeceğim sizlere. Zeynep yaklaş biraz. Şöyle kamerayı düzelteyim. Heh, tamam oldu. Şimdi bu kağıtlara şu kalemle ya cezamızı çizeceğiz ya da Evet veya yazacağız.
Veya yazacağız.
Önce taş kağıt makasla yapacağız. Taş, Arkadaşlarımıza göre.
Taş, kağıt. Taş,
Taş, makas. Ben çıkıyorum dışarıya. Ay arkadaşlar, bir de dışarıya çıkacağız.
Evet.
Oradan bir kağıt seç, bir tane ceza. Bir tane ceza yazabiliyoruz. Bir dakika. Ben çıkayım.
Arkadaşlar ne yazalım? Su beyaz sehpaya 15 kere kafasını.
Tamam mı Zeynep?
Hayır.
Tamam.
Bitti arkadaşlar. 30 kere 30 kere kafanı yavaş duvara vur. Gelebilirsin. Seni bekliyor kız. <laughs> Alabilirsin oradan.
Bakalım bakalım arkadaşlar. Ama katlamayacağım.
Katlamıyor musun?
Hayır, şimdi sen dışarıya çık.
Sen daha sen bakmıyor musun?
Öyle öyle çık dışarıya. Ve ben buraya cezanı yazacağım. Çıktın mı? Dur çık çık. Sıkıştır kapıyı. Tamam. Arkadaşlar çok merak ediyorum ne yazmış. 3 kere kafanı yavaş. 3 kere kafanı yavaşça duvara vur. Tamam. Çok çok basit arkadaşlar. Şöyle siz de görün, alayım kamerayı. Şöyle. Bakın şöyle görün arkadaşlar. 1, 2, 3. Bekleme, seni cezanı yazmadım.
Bittin Zeynep, bittin lan ya. Vallahi bittin oğlum. Bekle şöyle düzelteyim kamerayı. Evet. Bu kağıt artık elenmiş bulunuyor çünkü yazık. Neyse evet. Şöyle bir düzelteyim ya. Ha tamam. Ya Zeynep daha bitmedi. Ben sana öyle mi yaptım? Ha. Acaba şimdi ne yapsak arkadaşlar? Ne yapsak ki? Buldum. Vallahi Zeynep'i yaktık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ne? Tamam arkadaşlar. Neyse ben söylemeyeyim. Zeynep size söyle zaten ne yazdığımı. Bence bu video bayağı bir uzun olacak. Baksanıza bayağı bir kağıdımız var. Şöyle katlamana koyalım diye konuşmuştuk. Arkadaşlar Zeynep ya. Gelebilirsin Zeynep.
Sonunda.
Orada. Hadi ben de çıkayım. Zeynep burada arkadaşlar.
Bu.
Zeynep. Önce benim cezamı yapman lazım.
Haydar.
He? Ne oldu?
Sen ne yazdın buraya?
Ya. Şimdi arkadaşlar ne yazdım biliyor musun? Yaklaş Zeynep. Yayım salatalığı tek tek seferde ye.
Tek bir sefer.
Evet ama yayım tüm değil.
Haydar.
Yapacağım. Cezalı çalışma.
Peki iyi de sen benim dediğimi yaptın mı?
Yaptım. Arkadaşlar yapmadım mı? Yaptım. 3 kez vurdum kafamı.
3 kez demedim ben.
Ya.
30.
Yuh.
Ben 30 kere dedim.
Bir dakika arkadaşlar. En son 3'te kalmıştık.
Şöyle boyayalım.
Ben tutuyorum gel.
Yok ben şöyle yapayım. Zeynep sen de yanımda dur. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 23, 24, 27.
Bekle Zeynep.
Yapıyorum.
Ha gel.
Hadi salatalığı ver.
Gel, gel, gel. Sen benim Zeynep şöyle görün kameraya. Arkadaşlarımıza görsün ne yediğini. Şöyle arkadaşlar ilerliyoruz mutfağımıza doğru.
Buzdolabını açayım.
Zeynep şöyle gel, yanıma gel. Yanıma gel. Salatalık neydi? Bu biber yok değilmiş. Şöyle arkadaşlar buldum bir salatalık şöyle. Ama bunun bir yazını keseceğim çünkü hepsini yiyemez.
Yarısını.
Bir yazını keseceğim, şöyle sabitleyelim kamerayla.
Yapamayana ne var?
Ya, yapamayan diye bir şey yok. Yapacaksın. Zorunlusun. Yapamazsan videodan çıkıyorsun.
Hiç bir daha da gelmeyecek miyiz?
Videoyu bitiyor orada da zaten. Ama Zeynep sen çıkma dur. Arkadaşlar salatalığınızı yıkayın da yiyin. Çünkü ortalıkta koronavirüsü var.
Virüs var.
Zaten bu hafta sonunda şöyle tatil. Arkadaşlar hani ben bir video atmıştım ya. Evden çıkma yasağında. Abur cubur keyfi diye. Heh. İşte ben onu 2 ay önceden atmıştım. Şimdi ben kanalımı kapatıp gene açtım. Tamam mı? O yüzden de işte o şimdi gibi göründü. Zeynep bak şu tarafını tek de yiyeceksin. Arkadaşlar şunu tek de yiyecek. Tuzdan ister misin?
Evet.
Tamam.
Ama çok bulama Haydar.
Yok yahu sen kendin yapacaksın. Zeynep sen şöyle geç. Ben tuzu getireyim. Evet getirdim. Yaptın Zeynep. Yandın yandın. Al. Sen istediğin kadar öyle değil. Tek değil yiyeceksin. O yüzden etrafına süreceksin. Böyle süreyim ben ya.
Çok oldu ya.
Şöyle dur. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi ben Zeynep'in yiyebileceği kadar Zeynep zaten bir bardak suyu bile 3 seferde içiyor.
Anladım. Evet, ne yapalım?
Ama bak ağzına atıp yiyeceksin.
Biliyorum.
Tekte. Tekte.
Evet, tekte yiyeceksin.
Tamam.
Bir lokma da atacaksın ağzına. Çiğne mi? Teke teke yapmayacaksın öyle.
Çiğnemeyeceğim mi?
Ya ağzının içinde çiğneyeceksin, yutacaksın.
Tamam.
Ama bunu tamamen tekte yiyeceksin. Tekte. Oha! Kızın dişlerine bak ya. Ağzından çıkartma. Köpek dişi gibi yahu. Zeynep yaklaş, arkadaşlarımız görecek. Şimdi attı falan zannederler. Arkadaşlar ağzından atmadı. Ben zaten burada salatalığı görüyorum, yeşil tarafını. Kesin Zeynep beni yaktı. Değil mi? Ben ellerimi yıkayayım. Zeynep pişti. Arkadaşlar şimdi ben videoyu duymak isteyecektim de Zeynep'in yemesi için siz ağzından attı zannedersiniz. O yüzden tamamını yiyecek Zeynep. Heh. Zeynep beni yaktı, böyle yapıyor. Evet, şöyle yaklaş ağzına kocaman salatalık olduğu için. Kocaman. Herhalde bu da bana bir karpuzu tek de yiyecek. Kocaman karpuzu şu kadar tek de yemem ki. Vallahi helal olsun, ben bile bitiyemedim. Gerçekten de ben bile bitiyemedim.
Bitti. Kazandım.
Yutacaksın hepsini. Evet tamam. Yeri arkadaşlar. Şimdi gel Zeynep ya.
Buralar kapamıyor muyum?
Zeynep o yalar videodan sonra. Şimdi odaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Şu anda karanlık ama ışıklar yanık değil.
Evet. Şöyle ışığı da yakalım.
Haydar seni yaktım yaktım.
Piştim ben. Zeynep şöyle geç. Dur şöyle bekle, ben dışarıya çıkacağım ya. Sen de bak orada temiz bir kağıt al. Ben çıktım.
Ne yapsak arkadaşlar? Aa.
Bitti. Gel. Yaktım seni, yaktım. Yaktım seni, yaktım.
Sen dışarıya çık. Arkadaşlar bu arada ben daha okumadım. Zeynep dışarıya çık.
Yalnız bak şurasını çevirmeyeceğim. Burasını çevireceğim.
Tamam.
Öbürü.
Tamam hadi yürü yürü. Kesin bana çok kötü bir şey yazdı arkadaşlar. Bakalım. Bir salatalığı bir seferde ye. Oha ya, oha ya, oha ya. Evet arkadaşlar yeniden mutfağa gidiyoruz. Gel Zeynep gel. Ben sana insaniyelik ettim de yayım yaptım.
<laughs>
Ben nasıl bir tanesini tek de yiyeyim? Zaten bir dişim sallanıyor.
Salınıyor mu?
Evet.
Aa, bana niye söylemedin?
Sanki sen benim.
Hepsini demiyorum bak böyle bir tanesini.
Ha.
Haydar alıyor.
Evet Zeynep sen git arkadaşlar seni görsün.
Buradayım.
Sıçtık vallahi sıçtık. Ha tamam şunu yiyeyim.
Ya bir seferde.
Tamam. Evet arkadaşlar şunu oha ya yemem.
<laughs>
Bari o zaman ikiye bölüp ikisini birden atsam.
Bak şöyle yap o zaman gel.
Bekle dur bekle bekle.
Şurasına kadar kes o zaman.
Tamam.
Buraya kadar kes ye.
Tamam zaten o yazı da çürükmüş salatalığın arkadaşlar.
Bunu bir seferde öbüründen al.
Şu taraftan mı kestim?
Aynen.
Ağız. Heh.
Şimdi bunu hepsini ye.
Dur bir.
Şurasını kes çünkü orası pis.
Evet. Evet. Arkadaşlar şunu ben tekrar nasıl yemeyeyim?
Ay.
Nasıl yani? Videonun açıklamak.
Ben seni yaktım, yaktım.
<laughs> Evet arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hep bunu yememek için yapıyorum. Bay bay.
Hoşçakalın.
Şaka dedim, şaka dedim. Öyle video mu olur? Tabii ki de yiyeceğim.
Yani.
Biz zaten sana... Zeynep şöyle gel.
Ama yemeğini o zaman öyle yapmayalım. Bir tane hızlı tokat.
Evet bence de bir tane tokat.
Yani.
Ama ben yiyebileceğime inanıyorum arkadaşlar.
Bence yapamayacağım.
Çünkü benim göbeğim bayağı var.
Benim de küçücük.
Böyle olduğuna bakmayın şöyle işte. İçime çekmedim arkadaşlar.
Benimkisi de küçücük.
Yani Enes Batur kadar göbeğim oldu ya.
Siz Enes Batur'u biliyor musunuz? Bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız.
Ya çok komik ya.
Yorumlarda da yazarsınız.
O. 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 <laughs>
Açılarak değil, bir yudumda. Bir tane hızlı çıkartayım. Yapamam.
Bu başka.
Aa, hayır, bir seferde.
Evet arkadaşlar yapamadım.
Ağzından attı çöpe.
Salatalık da boşa gitti diyebiliriz.
Evet.
Bir su için Zeynep yaktım seni. Arkadaşlar şundan birazcık yiyeyim bari. Az önce salatalığı yemedim ya, canım çekti.
Ben de bir tane alayım.
Tamam. Yaktım Zeynep seni, vallahi piştin.
İlk salatalığı da mı yapamam.
Ha.
Tokat bir hızlı tokat.
Doğru unuttuk gel. O kadar da hızlı demedik. Ha.
Yavaştı.
Münasip bir tokattı. Evet.
Adamıza gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar Instagram hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım neydi? Ha, Instagram hesabım ya Şımayık Prenses ya da Şımayık Prenses. Prenses olmazsa da Prens diyebilirsiniz. Unutmayın, Şımayık Prenses. Çünkü annemin hesabı olduğu için Şımayık Prenses diyor.
Şimdi ben çıkıyorum. Hoşça kalın.
Zeynep'i yaktım.
Hayır ama bak sen içiyor ne? Yapma.
Yok o kadar da değil yahu. Arkadaşlar ne yapsak ki Zeynep bitirmem lazım beni. <gasps> Oh! Yok ya, evde biber yoktu değil mi? Tamam dur. Dur bekle, bu değil, bu değil, bu değil. Başka arka tarafına. Hayır.
Evet arkadaşlar. Zeynep'in ne cezalarını söyleyeyim mi? Şöyle göstereyim size. Tam 5 dakika. 5 dakika tam. Tek ayak duyma cezası. Zeynep gel. Arkadaşlar benim çıkmama gerek yok zaten. Ben çünkü sayacağım. O değil, o değil. Şunu. Tek. Artık bir dahakine yazacağım istediğimi. Dur.
Tam 5 dakika tek ayak üstünde dur.
Şöyle gel, şöyle gel. Ben şimdi şey alacağım zaten.
5 dakika dolunca bana söyle.
Kamerayı. Tam 5 dakika. Şimdi bir dakika.
Gerçekten
Şimdi saat kaç arkadaşlar? Gel gel gel. Şöyle bakalım saat kaç? Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar biz videoyu duydurup saate bakacağız. Tam saat 14:54. Saat 15'e kadar duyacak.
Evet.
14:54 olduğu için saat 15'e kadar. Evet. Bir dakika.
Sen bana 5 dakika olduğunu söyle.
Ha, bir dakika şöyle. Evet arkadaşlar, Zeynep hala duyuyor.
Ben bunu değilim. Ama 5 dakika yapabilir miyim bilmem.
Zeynep bundan iyi. Saate bakalım, dakika ile demişti belki. Evet, 55 olmuş.
Kaça kadar?
15'e kadar. Zaten şimdi saat 14:55, 5 dakika, tam 5 dakika.
Arkadaşlar.
Saat tam 13'e kadar.
Bak.
Arkadaşlar burada da video söyleyebilirsiniz. Bilirsiniz beklemek
Daha çok kaldırdım.
istemiyorsanız. Şöyle daha çok kaldıydı. Zıplamak yok, zıplamak yok.
Tamam, zıpladım.
Şöyle saate bakalım. Yine ileriyse söyleyelim arkadaşlarımıza. Evet, hala 55.
Kaç dakika kalmış?
Hala 13'e kadar.
Yapamadım.
Yapamam. Evet, evet arkadaşlar.
Bir yavaş, hızlı çok az.
Evet arkadaşlar, yapamadı.
Bak çok da hızlı değil.
Evet, şöyle münasipçe şöyle.
Çünkü ben size çok yavaş vurdum. Ben size yavaş vurdum.
Şöyle. Tamam.
Tamam.
Yavaşça koyduk işte.
Ama uzun süre durdum.
Arkadaşlar Zeynep de yapacak, ben de yapacak. Video bitiyor zaten, çok fazla olmuş. Ama çok eğlenceliydi arkadaşlar.
Kaç?
Tam 20 dakika 45 saniye olmuş. Evet, şöyle sen bir yaz Zeynep, ben çıktım. Hızlı hızlı yaz ama. Tamam mı?
Sen yaptın.
Yaz.
Otur. 100 dakika. 100 dakikada tek ayak üstünde dur. Aa. 100 dakikada tek ayak üstünde dur. Bitti.
Çık dışarıya.
Yo ben bak sen benim yanımda yaptın.
Ama şey ben sana dakikaya bakmak için.
Tamam. Hayır.
Ama ben de dakika.
Ama hayır.
Hayır Zeynep. Arkadaşlar bir dakika.
Tamam.
Tamam. Yazı ettik, Zeynep'i çıkıyor. Ya şöyle bakalım. Bu ne lan? Zeynep bir gelsene. Ne yazdın?
100 dakika tek ayak üstünde dur.
İki gün, iki gün.
<laughs> Aa. 100 ayak üstünde dur. Ama 100 dakika.
Zeynep. Bak şimdi 100 dakika duyursak şey videomuz 122 dakika 46 saniye olacak.
Olsun, belki duramazsın.
Doğru, belki duyamam arkadaşlar.
Yap hadi bakalım.
Zeynep şöyle sen tut.
Ben tutarım.
Kamerayı benim tuttuğum şekilde ayaklarımı göster kaldırdığımı. Ben çok kötüyüm
Hem de nasıl?
bunda. Düştüm.
Yapamadı.
Düştüm.
Ve hızlandı.
Evet. Hızlı tokadı hak ettim. Boyamadı ki. Evet, buydu.
Vurdum.
Şimdi Zeynep asıl ben seni yaptım. Çık dışarıya. Bundan sonra yana bitiyor zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babam geldi, hızlı olunca. Şey yazacağım. Saç.
Tamam mı?
Hayır.
Tamam.
Çık dışarıya.
Şimdi hayır, zaten bu kağıttan sonra videoyu bitiriyoruz. Tamam mı?
Ama çık bende niye?
Ama benim görmem lazım.
Saçına bas.
Saçını boş, başını yol yazdım. Siz sadece 5 tane yolacaksın.
Hı?
5 tane saçından yolacaksın.
Yani kopartacağım.
Evet.
Hayır yapamam.
Allah hızlı tasarı hak ettim. Bu sefer Osmanlı tokadı geliyor.
Hayır.
Hızlı dedik.
Yok ben yap.
O kadar da hızlı değil.
Yok yaparım.
Yavaş vuracağım gerçekten de.
Yok istemiyorum ya.
Ama bak çok. Ve benim tokat atmamdan bile canım yanacak bence. Oha. Bir dakika arkadaşlarımız da görsün. Evet arkadaşlar şöyle. Telleri görebilirsiniz. 5'ten de fazla koparmış. Evet.
Ben nasıl sayayım ipincecik.
Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ama abone olmayı hiç unutmayın. Zeynep'in de kanalı Zeyno Bahar. Onun benden fazla abonesi var.
Tam 100 tane.
Benim de 7 tane abonem var. Lütfen bana yardımcı olun. Şu Zeynep'i geçelim arkadaşlar.
Bana da yardımcı olun ne olur. Hoşça kalın.
Evet. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.